Merhaba arkadaşlar. Amigurumi'ye nasıl başlanır? Bunu anlatacağım bugün. İpimiz YarnArt, tığımız tulip iki nokta iki. İpin kısa kısmıyla orta parmağımızda tam iki tur döndürüyoruz. Bir adet zincir çekiyoruz. Ama bu zincir sayılmıyor. İçine altı tane sık iğne ile dolduruyoruz. Şurada gördüğünüz V harfi gibi olan her birini bir sık iğne olarak sayıyoruz. Toplamda altı tane olması gerekiyor. İpimizi çekiyoruz. Düğümü olabildiğince kapatın. Şimdi arttırmayı göstereceğim. Aynı yere iki tane batıyoruz. Bir, bir tane yaptım. Aynı yere bir daha batıyoruz. iki. Arttırma yapmış oldum. Şimdi sırayla devam ediyorum ve her birine iki defa batarak devam ediyoruz. iki, üç, dördüncüye iki tane yapıyoruz. bir, iki, bir, aynı yere tekrar batarak iki. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyoruz. Şimdi V'leri tekrar sayıyoruz ve on iki adet olması gerekiyor. iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki. Şimdi örmeye devam ediyoruz. Şimdi bir arttırma, bir sık iğne yapacağız. Önce tek sık iğne, bir adet yaptık. İkincisine iki tane yapacağız. Aynı yere iki adet.
Şimdi bir, buraya bir tane yapıyoruz. Yanındakine iki adet. Bir ve ikinci. Tekrar devam ediyoruz. Bir, aynı yere iki adet. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Şimdi bu da sıra sonuna geldiğimizde on sekiz adet olması lazım. Sayıyoruz. on sekiz tane oldu benim. Şimdi burada hiçbir işlem yapmıyoruz. Aynı yerlere birer tane, her bir deliğe bir adet sık iğne yapıyoruz. on sekiz sık iğne olacak yine. Bu da düz örgüler. Hiçbir işlem yapmadan ördüğümüz kısım. Yakından gösteriyorum. Buralara batıyoruz. Sıra sonuna kadar on sekiz x olacak. Yani on sekiz tane sık iğne. on sekiz sık iğne kısmı tam üç sıra devam ediyor. üç sıra on sekiz sık iğne öreceğiz. Daha sonra kesmeyi göstereceğim ben size.
Şimdi üçüncü sıranın sonuna geldik. Arttırmadan sonra tam üç defa yapıyoruz. Şu en son arttırmamız bir, iki ve üçüncü sıra. Üçüncü sıramızda bitirdiğimize göre şimdi ben size kesmeye göstereceğim. Ön, bu sıra ilk sıramız bir örüp bir sık iğne yapıp bir kesme. Şimdi kesmenin öndekilerden, o V'lerin öndekinin birisini alıyoruz. Sonra diğerini, ikisini birlikte sık iğne gibi örüyoruz. Bu kesme oluyor. Şimdi bir daha göstereceğim. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane kesme. Kesme de V'lerin öndekilerden birer adet alarak ikisini birlikte sık iğne gibi örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu işlemi yapıyoruz. Bu ikinci kesmemiz. Toplamda altı tane kesmemiz olacak. Şu an üçüncü yapıyorum. Önlerini aldım. üç oldu. Bu da dördüncü. Bir sık iğne, bir kesme. Bir kesme yapıyoruz. Bu son kesmemiz. Bu sırada sıra sonu. Bu sıramızda da art, e, düz olarak örmüyoruz ve hepsini kesiyoruz. Kesme işlemi yapıyoruz. Yine her zamanki gibi.
Bir tane daha yapıyoruz. Elyafla içini doldurabildiğimiz kadar dolduruyoruz. Sıkı doldurursak çok daha düzgün durur. Kimimiz kalemle doldurabilirsiniz, kiminiz makasla. Bazıları da tığların arkalarıyla dolduruyorlar. Sizler de doldurma yöntemlerinizi deneyerek bulabilirsiniz. Sıkıca doldurdum ve kesmeye devam edeceğiz şimdi. İşlemimiz sıra sonuna kadar devam edecek. İki tane kesme yapmıştım. Geriye dört tane kaldı. Önlerinden birer tane aldım. Bu üçüncü kesme. Birer tane daha alıyorum. Bu dördüncü kesmemiz. Birer tane daha alıyoruz. İkisini birleştiriyoruz. Bu kadar. Küçük bir top yapabiliriz. İstersek bir arttırma, bir sık iğne yerini olabildiğince arttırabildiğiniz kadar artırarak büyük bir top yapabilirsiniz. İçine çıngırak koyup oyun çıngırak yapabilirsiniz. Eğlence için çocuklarınız da olabilir. Kedinize, köpeğinize yapabilirsiniz. Yani her türlü kullanabileceğiniz bir oyuncak. Daha da büyütüp e, kafa olarak kafa formu verebilirsiniz. Ayıcık kafası yapabilirsiniz. Emzik zinciri yapabilirsiniz. Yani yapabileceğiniz her şey aslında bu temeller üzerine kurulu. Şimdi kesme yaparken de kapatmayı ilkinden bir tane geçiriyoruz.
İpi geçirdik. Aynı eksiltme yapar gibi bir geriden ipimizi geçiriyoruz. Diğerinden de geçiriyoruz. Bir sonrasından da beş tanesinden geçiriyoruz. Altıncısı oluşan halkamız. Son halkamız. Ondan da geçirip ipimizi çekiyoruz. Sıkı bir düğüm atıyoruz. İpin azizliğine uğradım burada. <laughs> Çözülmeyecek kadar bir düğüm atmanız yeterlidir. Sonra oluşan o minik göbeğin halkanın içinden geçiriyoruz. Düğümü içine çekmeniz yeterli. Minik topumuz hazır. Bu başlangıç kısmı, burası da bitişi. Çok muntazam bir çalışma oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.